Arkadaşlar bugün hype günümüz. Hepinizden like ve hype'larınızı bekliyorum. Ve akşam da canlı yayındayız arkadaşlar. Saat 8'de Kick'te görüşmek üzere. İyi seyirler. Normalde arenada çelik yürek kasabilmek için paslanmaz yürek veyahut da dahi mucide ihtiyacımız var değil mi? Ama arkadaşlar bu çarda öyle bir şey yok. Bu çarda onlar olmasa bile çok fazla stack kasabiliyor. Birazdan nasıl kasıldığını zaten videoda göreceksiniz. İyi eğlenceler. Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün de LoL Arena'mda illaoi oynuyoruz. İlk eklenti peynirli ekmek çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi bunu alacağız. Ardından bunu alacağız arkadaşlar. Sonrasında şöyle eğime bakayım kaç saniye abi. Hemen bir bitsin de göreyim. Bit lan artık. Bu bitmeden yenile ama 5 saniye.
Bana oyunun en bozuk eklentisi geldi.
5 saniye çok iyi. Sana ne geldi? Oo Sema abi.
Çok iyi la birinci seviyede.
Şimdi hocam bunu fulllediğimizde zaten çok şey olacak da.
Bunda da Q200 var ha. Dikkat et.
Okey. Ha, çekeyim çekeyim vurak ya. Dur bakayım bismillah.
Tamam. Ben stunlamamı bekle istiyorsan.
Aa, problem yok kanka.
Canı al alalım.
Döşemesyon. Alalım. Arkadaşlar şimdi bu E200'e niye bu kadar sevindik onu da açıklayacağım ben size. Şimdi bu maç hayvan gibi çelik yürek kasacağız.
Sağlık. Kanka şuna stack vermemek lazım diyecektim.
Gel kanka. Oh shit man, ikimize de şey yaptı bir de. Kaç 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 kaç.
Kaçta stack kaç.
Öpücük vermeyeyim Evelyn, git. Ha git la. Ha, Evelyn kaldı burada.
Öpme lan adamı.
<laughs> Öpme lan adamı. <laughs> Kardeşim bu ne ama ya?
Kanka ortalara gelsene.
Kanka. Aa kanamaya öldüm, cana şey yapıyordum da. Enti ya, ilk elde Darius kesmek çok zor.
Ya atma be ya. Abi.
Var mı bir skill'in? Of. Kafa atıyor abim benim. Darius çekme sal adamı. Geliyorum.
Abi ne stunmışsınız be.
La bunları nasıl keseceğiz ki kanka? Herif 5 kanama hala ya. Neyse bunların bir de late'i var ya. Bekleyin anasını satayım.
Öyle hadi lan.
Aha.
Helal la para verdi.
Çok iyi lan, gold aldık, güzel.
Kim la bu?
Bilmiyorum ki valla. Ambessa mı ki? Diyeceğim de çelik kasamayız ki Ambessa'yla. Ölürler ama. Rel midir?
Niye? Niye Ambessa değil ya? Aa.
Çelik kasabilir miyiz? Ya da gel lan Ambessa hadi.
Yok la canman alıyorlar ya full.
Lokomotif için prizmatik alırız direkt. Nedir o işi? Gel gel.
Doğru.
It's a under train.
Gri alacaksın yani. Prizmatik değil.
Aynen. Yanlış söyledim.
Alamadık zaten.
Okey, rel hocam.
Neyse bu da iyi. Kara delik mara delik çıkarız.
Hı hı. Bize yarar.
Ah lan Polsat.
Poasat. Aa poas.
Hayır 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 hayır. Yap böyle şeyler.
Oh. Aa poasat. Aa. <laughs>
Ay.
Adam ya. Stun üstüne
Ben alacağım, dur.
Gel buraya gel.
stunlar. Çektim Yusuf'u, ben buradan dövüşüyorum kardeşim. Oha. Yusuf'u baga girdi, baga girdi.
Sıkıştım.
<laughs> Dur acı çektir acı çektir.
Sıkıştım.
Kalsın kalsın kalsın.
Dur dur.
Baga girdi. Kuklaya vura vura keseyim mi?
Arkadaş Yusuf işkence. <laughs>
<laughs> Bak bak yürüyemeyecek ya, bak şimdi kafaya kafaya yiyecek bak.
Oğlum öldürme adamı.
Bak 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 şeyler çıktı.
Gelin can alayım la.
<laughs> <laughs>
Su işkence 1080p.
Oğlum kuklayı çekip çekip gold kasacağım.
Ruhunu hak etmelisin evlat.
Bir 25 gold daha. <laughs> Emir bir 25 gold daha alıyorum kardeşim.
Kımılda
Soy farmlıyor.
İso'dan para farmladım anasını satayım.
Oğlum ben de kaldım ya sonra burada bir de.
<laughs> Saçmalığa bak. <laughs> Hocam Warmong, paratoner, gerçeklik. Gaddarı yapıştır kanka sen. Ben paratoner alacağım ya. Direkt paratoner iyi oluyor bu çara. Teemo Zyra.
Çirkin ya.
Okey.
Çok açacak.
Hayat mücadeledir.
Gitme gitme, yapma bunu kendine.
Şey Teemo'nun mantarı kestim. Ben problem yok. Oğlum bunun şeyler az vuruyorum çiçeklere ya.
Abi çok.
<laughs> Sen de az vuruyorsun sanki. Emir geliyor. Allah. Okey Zyra kardeş.
Ufaklık, ben şirinlik aramıyorum. Git
Lan ne alaka? İçinden geçtim.
Neyse boşver, az hasar yedik de ulti yok benim.
Hocam biraz patlamasyon gibi buralar. Emir ben şöyle vurdum ya. Döşe döşe döşe.
Aha.
Güzel hasar yedi.
Aha. Bakın şu canı almasın ya.
Alıyorum ben burayı. Aldım bu canı. Geliyor mu oraya?
Limon canı çok az. Bir can yukarıda. Bir can.
Nerede ya? Aa, çok uzakta.
Ölür. Ayakta
Oğlum bunların ne skill'i gelip duruyor ya hemen. Teemo'ya vurdum vurdum vurdum.
Lan beni attı. Beni attı. Kanka yardım et.
Nasıl ya?
Geliyorum geliyorum.
Aa, boş.
Abi.
Tamam Zyra'nın ultisi yok. Çok iyi. Çok iyi. Oğlum ultisi yok ya.
Abi ultim 5 saniye ya.
Alırsın alırsın alırsın.
3 saniye ultim ya.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Adamsın. Kaldır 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 kaldır. Adamsın lan.
peşinden.
Oh.
Çok iyi be. Oğlum bir an kalkamayacağım sandım. Çok korktum biliyor musun?
Yok yok abi. Her şey hesap.
<laughs> Her şey planlı hocam.
Aynen öyle. Biz kapatabilirim.
Şimdi hemen çelik yüreğimi alıyorum.
Kullanamayacağın
Bundan sonra full prizmatik.
Hadi farmla. Warwick'ten farmlarız bence. Şu Kate'i kesip yapmamız yok mu ya bunu?
Deneyelim. Oğlum ya.
Yapma.
Nasıl?
Stunlamamı bekle ya. Gelince söyle, ben stunlarım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Geldi geldi. Ah, aldım.
Hareket asla saklanamazsın.
Biraz vurayım şöyle. Bir şundan bir de şundan çelik. Oğlum Warwick öldü sanki.
Öldü biraz.
Bir daha çektim.
Çek şundan abi.
Şu çelik çık çık çık. O, öldü lan.
Savaş.
Bir daha çektim. Çelik alacağım. Tamam bu ölsün artık. Okey.
O da öldü. Canı. Auto W.
Tamam. Gel buraya aslan.
Trap'i var, dikkat edin.
Kardeş. Yürüyüp durma la. Ya bir daha çektim. Aa ben ölüyorum Emir.
Abi ben direkt trap'e oturdum ya.
Probably. Kanka şunu kestim gibi de.
Kalkar kalkmaz trap'e oturdum.
Ah be. Bu arada alırdık eli de ben çeliğe odaklandım biraz.
Hani güzel kasmışsın. Boş ver, güzel oldu.
Evet evet. W'yi çıkar, E'yi çıkarana kadar.
Oo bana güzel geldi sana.
Bana nektar, imha, ilk yardım ya. Biraz rol olsa belki lokomotif gelirdi ama.
İyileştirme ve kalkan gücü acaba şeyimi etkiler mi?
Ne oluyor olabilir bu arada? Yenileme şeyi de geldi.
Nektar da var ya. Nektar alayım neyse. Nektar aldım.
Nektar yapıştır o zaman.
Çabucak bitecek.
Ne verecek bakalım?
Bakıyoruz.
Yetenek hız. Güzel. Yine mi bunlar lan? Aa bunlar şey.
69 yetenek izim var hocam. Bunlar farklı. Oo geliyorlar abiler. Oğlum nasıl içine?
Şimdi başlıyoruz.
Allah Allah.
Her şey harekettir.
Vuruyorum kanka bunlara. Bunlar biraz Log spor misali.
Kanka biraz kaçsak mı yukarı?
Bir tane de buna vurdum.
Ben stack verdim buraya, dikkat et.
Kaçıyorum. Kaçıyorum. Vurma be ultiyi.
Ben stunladım onu.
Çok iyisin. Aldım canı.
Ben de can alıyorum.
Aatrox burada.
Gelişmek için bu sınavdan geçmeliler.
Abi dodge'lar dodge'lar üstüne. Ultim geliyor benim birazdan.
Dayan.
Hayır ya. İtme lan Aatrox geriye beni. Tamam Aatrox dışarı attım bir Emir.
Tamam ikisinde canı çok az. İkisinde canı çok az.
Can geldi kanka, şuraya canı aldım. Lazım mı sana?
Çelik yürek al istiyorsan biraz alayım. Al sen gel.
Al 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 al.
Doğuştan fırtınayız.
Kanka şöyle çektim bunu.
Alto. Kendi ikiz yolunda.
O kanka ondan çelik alayım mı?
Çek al ya.
Eyvallah. Tamam, tamam, tamam.
Lan.
Bir daha
<laughs>
Güzel bir gün olacak.
alayım şöyle. <laughs> 476.
Hadi ya alabilseydik keşke ölüsün. Çok iyi lan. Güzel kasıyor.
Oğlum güzel kasılıyor gerçekten ha.
Ben o kadar kasamıyorum ama.
Sen fırlatıyorsun ediyorsun ya ondan.
Evet.
Tatsız oluyor. 3000 gold'um var. Deniyorum prizmatik. Bismillah.
Lan 3000'e basacaktım yanlış yapmasın.
Emir, Emir, Emir gelene bak.
İkiz yok bende.
Aldım bunu.
Ben mal gibi normal.
Tamam. Sivir, Asol. Bunları kanka direkt kesmek lazım. Bunlardan çelik zor alırız yani.
Bunları aynen.
Dalgalar savaşa hazırlanıyor.
Ben bir yine de E deneyeyim şöyle.
Sivri iyi vuruyor haberin olsun.
Tamam.
Ben üstteki canı alayım mı?
Olur olur al. Ben de buraya aldım. Ben şuradan bir E denemesi yetişmedi.
Üstteki can alayım sonra girelim ya bunlara. Gel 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 yavaştan gel ortaya.
Arkandayım.
Bence Asol ya burası.
Geliyorum.
Yaşamak da var, ölmek de.
Oğlum.
Önemli olan değişim.
Tamam ben kapattım Asol'ü.
Kanka şu. Aa için ne? İçinden geçti bak. E'm içinden geçti kanka. Şu E'si bitsin geliyorum.
Burada can geliyor.
Daha direkt geliyorum. Aldım.
Al canları. Üstteki canını alalım ya kanka dur.
Koşuyorum koşuyorum.
Hayatın tadı meyvenin özünde ve savaşın neşesinde saklı.
Sivir yavaş vur lan. Kanka Asol'ü çektim şuraya.
Bir şekil alan minicik
Çeliğimi veremeden gitti ya.
Ulan şuna W'm olacaktı lan nasıl?
Oğlum ne alaka? Anlamıyorum ki kanka.
Ben Sivri dışarı attım.
Tamam bu öldü bu öldü.
Sivir'in canı az.
Anasını satayım adama E tutturamadı.
Al dışarıda kaldı.
O çeliği asist alamadı.
<laughs>
<laughs> Adam o kadar kaçtı ki. Benim E'ler saçma şekil kaçtı ya, anlamadım.
İstiyorum ya.
Şans kristali var ya. Bu şu an işe yarar.
Bence şans aldır ya. Böyle şey var ya aynen.
Aldım gitti o zaman.
Hadi bakalım. Oo sevdiğim map bir de.
tek kişiyle aşk uzun ömürlü olmuyor.
Oo, bayılırız.
Hemen elimde kalıyorlar.
Brand'i kessek de Vlad'dan çelik alırız aslında.
Vlad'da ne dönüyor? Ha skill sıfırlama mı?
Kanka kuleyi yıkacak, kuleyi yıkacak.
Ya duvarları kapatma işte ya. Yapma ya.
Allah bana nasıl yıkıldı oğlum?
Ha, ben duvara vuracaktım. Kim kapattı duvarı?
Kanka anlamadım. Oğlum ne oluyor?
Yanımdan git, yanımdan git, öleceksin.
Öldük, ben öldüm direkt kanka. Bu ne ya? Hayır bu kuleyi biz vurduk. Nasıl yıkıldı ya? Sana vuramazlar gibi şu an. Şeyin var. Ha Brand biraz yakıyor.
Kanka ürün oyuncu vuruyor ya.
Benim için
O nasıl tuttu kanka gerçekten?
Yani evet.
tabii bir de mangal.
Are you fucking kidding me, right? Kanka bu herif vurabil... Bu ne ya? Vlad iğrenç bir şarjı. Okey. Tamam bunları çözeriz ya.
Öyle demesin.
Şu an tatsız ama. Sen iyi direniyorsun ama.
La bari çelimi alayım ya.
Kanka çok tatsızlar ya.
Alamıyorum şu.
Ben de alamadım çelik falan. Hiçbir şey alamadım.
Hayat kısa, değmez
Talon. Yes. Talon geldi. Çok iyi. Kanka okyanus ruhu kaba kuvvet kıpırdama. Okyanus ruhu alınır gibi ya. Ejder çıkabilir. Saldırı gücüne güç kat da çıktı. Ben bunu istemiyorum ya. Okyanusu alacağım. Ejder çıkarırım diye düşünüyorum çünkü.
Al abi.
Aldım okyanusu abi. Bir de dövüşürüm sürekli anasını satayım, iyi oldu. Şeyi hemen almıyorum bilerek. Savaş beyni de ki tek atmayalım.
Oo, bunlar bir tık sıkıntı. Ya Darius'u kayıtlayarak oynayalım.
Aloe.
O geliyor. Low Evelynn. Tamam.
Ulan,
O beni tuttu. Aa, Emir vuruyorum kanka. Cana da vurdum bir yandan. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Can çekiyorum. Şuradan da bir çelik.
çok iyisin. Tamam tamam.
Bir de şundan çelik.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben Darius oyunu oynatmam. Sen Darius'a yaklaşma istiyorsan çok.
O Evelynn vuruyor ya.
Harbi ya.
Oo iyi vuruyor kanka Evelynn. Rune var.
Şunu şöyle bir o Q'yu da gördüm.
<laughs> Sen bu arada bizim döversin ha. Ultim var mı? Var da ultim var.
Sana skill attırım.
Oo. Ama o öldü. Çok güzel abi.
Hadi bunu salayım sana da sen şey kas bunu.
Çelik kasalım aynen. Geliyorum.
Rehavet en büyük düşman.
İstiyorsan stun atayım sana. Bekle.
Stun atarsan çok iyi. Aldım zaten şöyle bir.
Muhtaç.
Kanka vuruyorum. Vur vur direkt vur.
Ultisi de almasın senden ha.
Öldü mü o? Tamam çok güzel. Sen bunu çok tokat manyağı edersin sen bunu. <laughs> Bye bye Evelynn kardeş.
Ulan Evelynn. Sence olur mu ya?
Ah lan Evelynn. <laughs> Kendi kendini deli etti ha.
Sence olur mu harbi yani?
<laughs> Kanka prizmatiği hemen koydum.
Hadi Allah'ım ikiz maskesi. Hadi 1, 2, 3.
Geldi mi?
Gelmedi.
Ah be. Yıldızlı gece pelerini var.
Rol atacağım.
Çok fazla AP var. Ben de alacağım bunu.
Al al onu yapıştır ya.
Direkt aldım kanka.
Worgen zırhını aldım.
<laughs> Worgen zırhı. Teemo görünmezken şöyle bir Teemo'ya kıskaç. Aldım bir çelik buradan. Adam ölüyor kanka.
Aldım bir çelik de buradan.
Timo'ya.
Kim o kanka, sen öldün gibi ya.
Burna.
Şunu bir ah.
Kanka pardon, ben ona yetişme amaçlı yapıyorum da.
Yok, sıkıntı yok. 1-1 vuruyor adam zaten. Tuttum.
Al bunu, çektim kenara. Çiçeğe çarpıyor değil mi?
Nasıl tutmadı ya? Çiçeğine tüküreyim senin.
Kanka çok cringe bunlar ya. Bunlar illoyu oynatmaz.
Canı zaten biliyoruz.
Ah tutmadı.
Yeter ki harekete geç.
Bu arada şöyle bir daha.
Bana
Lan oğlum.
Timo'ya bay bay.
Gerçekten. Şu lavuğu keselim ya. Yok abi. Kovalarken anasını satayım 1-1 vursa da.
Ay bana bak, vuruşa baksana. <laughs>
Zyra gel gel. Gel Zyra gel. Çiçeğini ha.
Peki aynen onu hemen kestirmez, kesme ya.
Seve seve değil,
Git can al sen. Çilek yüreğini al, can al.
Aldım şöyle. Alacağım canı.
Can al. Bak sabitliyorum ben bunu. Ya tutacağım.
Kanka şu kopyasından çelik alacağım. Dur hepsinden çelik alabiliyorsun. Sen de al.
Tuttum. Şuna at. Evet.
Kanka bir koydum. Öldü bu ya. <laughs> Zyra. Ya git kardeşim buradan. <laughs> Kafayı vurdu. Bu arada 1000 stack oldum neredeyse. Can boyu çok iyi abi. 8K can oldum.
Yapıştır.
Bismillah hadi prizmatik. İblis Kral. Çok iyi çok iyi. Ejder Yürek de gelir inşallah.
Yapıştır. O da gelecek.
Onu da alacağız.
O da gelecek.
Onu da alacağız. Kaç oldu abi? 9.2K can. Çok iyi.
Silahlar merhamet.
Kanka Kate'i keselim. Warwick'i
Kate'i yok edelim.
Hiç öyle.
şöyle bir tuttum ben. Ya Warwick ne yapıyorsun kanka?
Ben Kate'i kenara sıkıştırdım.
Oha Warwick beni delirtti kanka.
Kötü şeyler yapıyorum.
Tamam sen bu şey yap. Warwick beni delirtti. Gittim kuleye vurdum lan.
Tamam Kate ölü. Tamam Kate ölü.
Şey kuleye diyorum.
Kate ölü gel.
Tamam tamam tamam. E'yi attım. Ya Warwick bir sakin olur musun kanka?
Sen kımıldarsın.
Tamam.
Ben can alayım. Siz burada boğuşun. Bana can ver.
Sen al canını.
Bana can ver.
Ben Warwick'i bir daha çektim. Ya Kate.
Tamam Kate vuruyor. Kate'e var ya bir şeyler yapmak lazım. Ben halledeceğim onu.
Kate'i keselim hemen geri o zaman. Geliyor.
Bunu sana attım.
Biz ruh değiliz.
Lan oğlum. Ultiyi basabilir miyim artık lütfen? Low Kate'e uçtum kanka. Bir de şöyle çektim mi çekememişiz. Ya bu Warwick delirtiyor falan.
Canı almamız lazım.
Al canı kanka hemen. Çok iyisin. Kate öldü mü?
Tamam Kate ölü.
Öldü. Tamam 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 bundan dövüyorum ben. Vuruyorum vur sen de bu arada artık.
Bu farmlayacağız artık.
Vur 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 vur.
Ket her şeydir.
Döşe döşe. Çok güzel abi. Oğlum beni delirtiyor falan. Deli etti bu bizi ya. Kopyayı keser ölür bu bu arada.
Hadi.
Dur bakayım. Ya öldüm Warwick. Görüşürüz kanka. Çok iyi lan. 1300 stack mi? Şaka gibi. Sağlam sağlık komber babı roketeller havaya.
Karanlık lütfu.
Dahi mucit mi? Ananı satayım.
Yapma. Alistar var mı bu el ya?
Aldım aldım.
İçin çabalamaz.
Alistar yok ya. Oğlum biraz geç çıktı bu ya. Uglum bunlar arkadaşlarım uglum.
Bana ne geldi sence?
Sana da oha karanlık lütuf mu? Sınırsız skill.
Ejder Yürek de geldi kardeşim.
Kardeşim sınırsız skill diye yorumladım.
Bizi bir de dövüştürmüyor. Dövüştür ya.
Utanmaz oyun ya.
Vallahi ya. It's a under train.
Oyun bitti resmen ya.
Gerçekten oyun bitti ya. Hadi oğlum ejder yürek ver o zaman. Erdem ışığı verdi. Okey, bu da olur.
Abi ikiz maskesi nerede ya?
Paratonerin yerine deneyeyim mi la satıp?
Deneyebilirsin ya.
Deniyorum ya. Ejder çıkmadı. İlah sindiren var. Okey. Evelynn Darius. Hadi bakayım.
Ya öğrenecekler
Ben standartım bekliyorum.
Hadi be. Okey. Aim geri geliyor. Çektim kanka.
yalnız değilim.
Dahi mucit var zaten.
İnancım benimle.
Al şunu sana
Oğlum bir dur da vurayım la.
Yanı başında.
Çok iyisin lan.
voley gönderdim. Bunu da stunlayacağım. Al abi bunu.
Tamam vur vur. Alıyorum çelikleri. Bir daha alacağım.
Ben bunu böyle gidecek buna da basacaktım, ben basamadım.
Şimdi hakikati
Okey okey okey. Daha full canınız zaten, problem yok.
Gel gel gel.
Benim ultim falan duruyor. Dara düşersek basacağım da. Bu arada dahi mucitle de doldu.
Ara düşmeyiz gibi ya bu el.
Oo, bundan da alayım hemen. Vurdum şöyle. Bir de E ile çekeyim.
Birini keselim de diğeri can mı alsa ya? Hangisini keselim?
Bence kesme ya. Ben alamazlar gibi hiçbir türlü.
Al şunu.
Vurdum.
işim öğretmek.
Hadi can vereyim mi bunları?
Water'da dersini
Oo, sana ne oldu öyle? Şey olmuyor gibi.
Anlıyorum beni. Bana bir şey olmaz.
Naga Show.
Basma ultiye.
Kanka şu Evelynn'i keseceğim ya. Tatsız bir çar.
Onu sen yeter ise ben keseyim al. Öldü.
<laughs> Biraz can alayım diye kanka.
Sen emir ver yeter.
<laughs> Estağfurullah kardeşim. Şöyle bir tane de şuna koydum.
Bunu bir dışarı alayım da canı azalsın. Bak kanka çok koydum ya.
Oğlum 2K çelik <laughs> oldum da adam nereye uçtu oğlum?
Entropi yüzünden <laughs> kanka adam ayağımın tersiyle vurmuş gibi oldu ya.
<laughs> Yan haritaya gitti ama. <laughs> Hadi ejder yürek. Oğlum niye çıkmıyor lan? Ananı satayım. Gargoyle. Bir dakika, bunları da satacağım, bir daha deneyeceğim. Hadi ejder geldi sonunda kanka. İtem kalmadı gelecek çünkü, biliyor musun? 13 13.5K can. Çok etkileyecek de. Kanka Brand'i direkt keselim bu arada. Direkt infaz et.
Bunları elemeyelim istiyorsan.
Uç. Bunu kes kes. Bunlar problem. Diğerleri daha iyi oluyor.
Başka oyun taşı kalmadı lan.
Nasıl ya? Diğerleri elenmedi ki oğlum. Brand sıkıntı oluyor o yüzden.
Hı? Ne istiyorsun?
Brand gel de bir çelik alayım kanka lan.
Yakalanmayı bekliyor.
Tuttum onu. Dur çelik alacağım.
Teslim olursan savaşı kaybedersin.
Çelik dolana kadar adam öldü ya. Şey kopya öldü yani adam dediğim. Tamam. Vlad'ın şeyi aldım.
Brand ölür müsün artık kardeşim? Ha.
Kanka bu da ölüyor gibi.
Bunu farmlayalım ya.
İhtimaller yalnız biri.
Vlad'ı farmlayacağım ya. Gel lan buraya. Oğlum.
Ben stunlayayım bekle bunu. Bak.
Lavuk. Problemli. Dur bir dakika abi. Şöyle yapayım ben.
Brand'i vurmak lazım ama.
Vlad'a bir tane vurayım da artık şu çeliğin.
Brand'i atmıyor.
Ver la artık ha.
Aga bu W'den çıkacak mı ya?
Çıkmıyor kanka. Ne yapıyor kanka? Bu ne yaptı?
Al. Ne yaptın?
Enayi şey de aldım. Ha bilerek çıktı bekledi herhalde. Öleceğini anlayıp. Lan 3000'e ne çıkabilir?
Aha.
İkiz çıktı mı?
Azimle abi. Azimle sıçan ya.
Helal lan sana. İkizi maskesi de geldi.
Gerçekten evet.
Şu an biraz örse şey yapacağım. Bu turu salacağız zaten. Can deneyelim abi. Ne gelebilir? 30 kristal okey. Can abi. 700 kaç? <laughs> Bir dirence. Oğlum ultiyi basınca kaç şey alıyorum acaba? Can.
Maskesi iyi veriyor ya.
Bu arada şimdi şu şeyi alacağım.
Bak şimdi ben Evelynn'i keseyim.
Satacağım. Darius'tan farm.
Darı'yı farmlayalım sonra eli satarız.
Sonra Elis alalım olur.
Evelynn.
Evelynn atla la adam hadi. Hah E ile bir tuttum. Hemen çelik alıyorum hocam. Aldım bir.
Hariç. Dari beni kovalıyor oğlum sal beni.
Dari'yi bir daha tuttum ben.
Ben Evelynn'i alacağım.
Ben Dari'den topluyorum kanka. Evelynn'e hiç dokunmuyorum bile. Evelynn'i kestin lan. Öldü adam anasını satayım. Darius bir daha ver. Lan Darius'tan dönüp dönüp alıyorum ben. Darius bana hiç gelmiyor zaten.
Ben Evelynn'i köşeye <laughs> sıkıştırdım.
Şu Dari'nin orijinalinden de alayım.
Kaçtı ya.
Dari'yi bir daha çektim.
Nedir belli.
Dari sağ ol lan. Bir turda bir K çelik verdin herhalde bize.
Zamanda durmam.
<laughs> Dari'yi bir daha şey yapacağım.
Alttaki canı alalım.
Ha, Evelynn çektim.
Hayır, Evelynn.
Olur olur olur. Bir de şundan alıyorum kanka. Dari bir tane de sana vurayım kanka. Ha? Emir Evelynn'i <laughs> tokatladın mı? Ben şundan biraz daha farmlayayım.
Ben ona bunu da stunlayacağım sadece gel.
Aman dışarı falan atma da kanka.
Yok yok. Baksana WhatsApp <laughs> kanka burada hasar yapıyor bak.
Darius çelik ver kanka.
Orada çıkıp ölek ya ben korkuyorum.
Çıkalım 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 hadi gidelim.
Kaybetme.
Ben şuna da vurayım gidiyorum.
Ben gidiyorum.
Ben de gittim ben de gittim. Alan vur vur. Oğlum adam ölüyor biz ölmüyoruz. Ölelim lan. Ölmüyorum.
Ben öldüm.
Ha. Allah'tan öldüm ha.
Dedim ya ölemeyeceğiz diye korktum ben.
Alan vurmuyor anasını satayım. Kanka şimdi şey alacağım. Yıldızlı Gece'yi sattım. Savaş Bey'ini aldım. Oha Emir AD'me bak.
De güzel bir
Look at my AD kardeşim.
Dur lan. Oo, bir AD mi?
1000 AD'yim kanka.
Ne yapıyorsun ya?
Gerçekten fantastik arkadaşlar. No comment. Bak bir de ulti basayım. Ulti basınca gör şimdi bir de. Şu an 20k canım. Ulti basınca kaç oldu?
şey hareket.
25k 1300 AD'yim kanka. 25k can.
Bana verdiğin AD'ye bak.
<laughs> What the fuck?
Şaka mı yapıyorsun?
Çok iyi lan. Gel.
300 AD veriyorsun bana.
Oğlum şu item sadece 500 ultiyi açınca 600-700 veriyor bu arada.
Hanım Nagake Buros.
Direkt bitirelim mi yoksa kasacağım mı?
Gel gel direkt dövüş.
Önemi yok. Önemli olan hareket. Her şey
Direkt çok kısa süre.
Acaba kaç vuracağım mesela? Bakayım bir. Darius.
Gel vur.
Darius kopyayla keseceğim onu. Ah lan öldü direkt.
Bunu elleyelim, ellemeyeyim kaldırsın ya.
Kanka 20. Hadi gitsin kaldırsın. Git kaldır lan.
Kaldırıyor mu? Kaldırmayacak ki. Git kaldır, git kaldır. Tek mi atacaksın kanka ya?
Bunu zorla götüreyim mi oraya ya?
Dur dur, ben stack alayım şundan hemen.
İttir.
Gel lan. Madem sen kaşındın.
Değişmez.
Öldü kanka, öldü adam.
Ölüyor mu? Onu ne satayım?
Öldü.
<laughs>
Ha, bekle dur, can kassın.
Adam ölüyordu. <laughs> What?
Bu intihara mı gitti? Ha yok.
Yo.
Kaldır lan artık.
Kaldır la artık. Hadi.
Cenneti sevdin mi?
Geliyor ya.
Ya oğlum ya.
Lavuk kaşınıyor kanka.
İlla işkence çektirelim.
Bak şimdi iyi izle bak. Dur dokunma dokunma dokunma. Kanka o ne lan? 1350 AD 25.5K şey. Lık diye tek yedi bu arada arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu arada 25K canda ne izbandut var, ne lokomotif var, ne bölüm sonu canavarı var, ne başka bir şey var yani.
Bak bir tanesi olsa, bir tanesi ya.
Bir tanesi olsa 40K falan. Rahat yani direkt 40K. Çok iyiydi lan. Bir de karşısında tank da yoktu.
Evet.
Altını da çiziyoruz.
87 kalmışım. <laughs>
Ciddi misin?
Oğlum sen AD'yi bir aldın ya.
Oy.
İkizden geldi.
<laughs>
İkizdekini ejder yürek buffladı, bir baktım 600 AD.
Bu arada AD AP dönüştür falan olsa sen kaç AP olurdun acaba?
<laughs>
Çok iyiydi ya. Arkadaşlar tanklanana bakıyoruz. 135K tanklamışız. Gayet iyi bir maçtı gerçekten. Yani dediğim gibi bir izbandut falan çıksaydı çok fantastik <laughs> şeyler görebilirdik. Riot korktuğundan vermedi herhalde. <laughs> Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi videoların devamı için kanala abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.